Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Toca World videosu çekmiyorum. Bugün sizlerle yeni bir arkadaşım var. Onun istediği bir video çekeceğim bugün. Özel. Bugün bu sizlere Brawl Stars ile siz nasıl yüklenilir onu bilmiyormuş. Ben onu şimdi şuradaki şu yere gireceğim şöyle. Giriliyor buraya. Şimdi buradan buraya benim yazdığım gibi. Bakın şöyle çıkıyor en başta. Şimdi buraya yükle diyoruz. Biraz da oynarız arkadaşlar belki. Şimdi yüklerini bekliyor. Bakın şimdi. Bekliyor yazan yer var ya, oraya 100 olacak. Bekliyoruz. Şurası hadi. Arkadaşlar şurada da şuna tıklayıp izleyebiliriz. Durun izleyelim. Da. Durun. <laughs> Yok yok arkadaşlar izlemiyorum. Siz izlersiniz. Evet. Brawl Stars. 2 oldu arkadaşlar. 100 olacak Brawl. Arkadaşlar yüklenince görüşmek üzere. Bir dakika. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımın istediği video çekiyorum. Brawl Stars ile siz nasıl indir? Şurada Play Store yazan yere tıklıyoruz. Buradan da şöyle bu Star yazdık. Şimdi ara diyoruz şuradaki. Dan yükle diyoruz. Arkadaşlar yavaş yüklenirse göstermeyeceğim. Diyeceğim bir de size. Evet. Bekliyoruz hala. Arkadaşlar yüklenince görüşmek üzere. Hadi bay. Evet arkadaşlar şu an yükleniyor. 48 oldu bakın. 49. 50. 50 de daha yüklenince gör. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an yükleniyor. Bakın. Azıcık kaldı. Bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Arkadaşlar yüklenince görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi yüklendi. Buradan şu oyna yazan butona bastık. Basıyoruz aynen. Açılıyor. Evet. Şimdi bekliyoruz. Evet. Bu arada yanımda Alia, YouTuber Alia var. Merhaba.
Merhaba.
YouTuber Alia benim kardeşim, yani ablam. Onun kanalında da çok güzel videolar çekiliyor. Ona da bir göz atın derim.
Teşekkür ederim Minacığım.
Bir şey değil.
Ay Mina diyorum. Damla.
Abla, küçük kardeşimizin adı Mina. Game of Burada da bir video var. Onun da söylediğim gibi. Küçük kardeş. Bu arada arkadaşlar bayağıdır ben bu oyunu oynamıyorum. Hiç unutmuşum. Yeni şeyler gelmiş.
Arkadaşlar normalde Damla'nın adı Damla. Ama kanalın adı Queen Game olduğu için ona da Queen demeliyim sanırım.
Evet arkadaşlar.
Efendim? Mina'dan istedim. Mina'dan.
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Kastı.
Mina dedi.
Kastı arkadaşlar şu an, bir dakika.
Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyor. Ne olduğunu hiç anlamadım. Arkadaşlar hiçbir şey anlamıyorum şu an, oyun kastı. Bekliyorum. Arkadaşlar bir süre konuşmayacağım. Özür dilerim arkadaşlar. Kastı oyun, bir daha giriyorum. Evet. Bekliyoruz. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Açılınca, aha açıldı bile. Bir dakika. Evet.
Öyle yapıyor zaten. Televizyonu bir saat kapatıyor, bir saat açıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Şimdi ben arkadaşlar bunları yapıp geliyorum.
Let's do this.
Evet arkadaşlar. Şimdi oluyor.
Let's do this.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar efsane mi oyunda ben?
Increíble!
Aldım bunu da. Evet. 4 kişi kalmış. Bunları da alırım. Bot bot öldürüyorum ya. İlk defa gördüm. Hadi tek kaldık. Hadi gel. Kimsen gel. Gel. Ve arkadaşlar kazandık.
Let's go get him.
Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar, bu videonun da bir dakika arkadaşlar, şu an konuşmamı yapamadım. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Ay.